LoL'e bir yıl, neredeyse bir yıl ara verdim. Ara verdikten sonra pro maçlara izliyordum aslında. Ara vermek sadece oyunu oynayamıyordum. İzliyordum yani. Geri dönmeyi istiyordum zaten bu arada da.
Doğru ilerledi Black. Artık sihir geçişini kullanması lazım. Sihir geçişini agresif kullandı Black. Black orada skor aldı. Black Absolute almak üzere aldı. İkinci skor. Kaori'de mi yoksa?
Beni heyecanlandırıyordu yani geri dönmeyi düşünmek. O yüzden geri döndüğümde daha sıkı çalıştım. Yani o aradaki boşluğu kapatmak için. Ve çok iyi hissediyorum yani şu an.
NASR'a girmeden önce amacım tekrardan birinci olup yurt dışında kendimi gösterebilmekti. Bu hedeflerim henüz değişmiş değil fakat son 1,5 yıldır kazanamamıştım. İşte ligi 3. 2. bitirsem de bir şekilde playoff'larda benim için işler iyi gitmemişti.
Tarafta kalıyor burada. Mekan sapması işte o beklediğin Alistar geldi Johnny. Ve Sovan'dan da bir skor.
Tekrardan aynı hisleri yaşamak istemiyorum. Bu yıl kendime ve takım arkadaşlarıma çok güveniyorum. Sezon başı bayağı iyi bir başlangıçtı bizim için. Yani antrenmanlara vesaire başladığımızda da gerçekten ya o sene bu sene büyük ihtimal dedim.
During the off-season, I was asked by NASR to join their team. Back then, they were just discussing about potential roster changes, and also they approached me to take the head coach position here. Their plan was basically to create a roster that they could actually end up winning TCL. So this aligned a lot with my personal ambitions. Obviously, I have won before TCL here, so I wanted to create a team that actually could compete not only about the Turkish scene, but also going international after. With the addition of the two Koreans, Bon and so on, plus also having Japone and Gyu before, and just adding Black in the end, I believe that it was the most talented roster that we could have going into the summer split.
확실히 저희 팀이 대회장에 적응하는데 좀 시간이 오래 걸리는 것 같고, 그래서 처음이랑 다르게 좀 대회 장소를 바뀌어가면서 좀 많이 문제점이 더 불거진 것 같아요.
Ama hiç isabet etmedi Sovan'a. Sovan'ın hala sıçrası var. Sıçrayı kullandı Tayfun. Zıpkın da geldi. Bakalım yetişebilecek mi Bono? Takım arkadaşını kurtardı ve bir kez daha Febi pençeliği hatta. Kırmızı güçlendirmeyi bıraktı o hasarı, o skoru. Tayfun'un üzerine gitmeye devam ediyor Bono. Işından kullanıldı ama o skoru da alacak. 2'de 2 Volibear'da.
일단 제일 중요한 거는 상대팀은 뭐 정해지지 않아서 잘 모르겠고 저희 일단 폼을 제일 좋게 만들어야 될 것 같아요. 그리고 저희가 제일 스테이지 때 잘해야 될 것 같네요. 네.
NASR Esports frene basmayı tercih etti.
Dellal dener mi?
Kebap devam ediyor. Dellal'in üzerine ses dalgası. Kebap ultiyle Blake'i yakaladı. Blake orada düşecek.
Blake düştü.
Skor Neos'ta. Dellal'in canı çok az. Neos'un da aynı şekilde. Nimp orada takım arkadaşını hayatta tutmaya çalışıyor. Neos vurmaya devam ediyor ama Neos'u aldılar. Ve Bono ile Sovan ikilisi yok etti burayı ama asıl hasar kaynağı Sovan.
Takımdaki genel olarak arkadaşlık bence gayet iyi düzeyde. Çünkü ne kadar fazla problem yaşasak da aslında çok problem yaşadığımız söylenemez. Dediğim gibi antrenmanlar iyi gidiyor ama herhangi bir problem olsun veya ne bileyim bir kişinin bir kişiyle sorun olsun, burada direkt olarak çözebiliyoruz ve insanların yaşadığı problemleri içinde tutmuyor. Bence bu bayağı önemli bir şey. Özellikle ya belirli bir grup aynı evde yaşıyorsanız yani ya kesinlikle evde de bir problem çıkacak. Ama burada problem çıktığında herkes herkesin yüzüne söylediği için gayet rahat bir şekilde problemleri de çözüyoruz. Yani tek böyle hedef ve problem bizim için League of Legends bence şu an. Çünkü oyun dışında herhangi bir problem vesaire görmüyorum.
Şu an playoff'ları kazanıp finalde kim karşımıza gelirse ona karşı hazırlanıp hem kendimi hem takım arkadaşlarımı daha güzel gösterip yurt dışına, Çin'e gitmek istiyorum. İlk olarak hedefim bu.
일단 한국은 되게 약간 어느 정도 보통 나이 차이도 있고 감독 코치님들이랑 그리고 좀 약간 확실한 위아래가 있는데 확실히 해외는 약간 지금 저희 팀 감독 친구도 저랑 나이가 거의 동갑이고 그리고 되게 친구 같은 느낌으로 같이 일할 수 있는 게 장점인 것 같아요.
Oyun onların için çok zor bir noktaya gidecek.
Shiganari bu arada Bono'nun üzerine doğru 4 numara gelmesinden kaçtı ama Shiganari Orianna'dan %80 hasar almıştı.
Ulti yok etti. Giyu.
Bir sonraki roundda %100 hasar aldı arkada Remyo. Japone'ye ulti atsa da Japone'yi yakalamasının imkanı yok. NASR Esports skorları arka arkaya diziyor. Bir tek
솔직히 처음에 할 때 scrim이나 의사소통을 할 때 솔직히 2주 정도 진짜로 뇌가 정지될 뻔했어요. 네. 말이 안 통하고 그러니까. 근데 서로 서로 도와주고 막 알려주고 하니까 이제 좀 괜찮아진 것 같아요.
We didn't have the best performance lately, but still this doesn't discourage the team or neither takes out the focus that we have at becoming the champions. We were trying numerous things actually after we had kind of secured the playoffs. So it's not that we completely abandoned our play identity, but for sure going into the playoffs, we are going to be focusing more on our play style, on more our safe zones, and obviously I truly believe that NASR is a lot stronger in the best of five situation over a best of one, as we saw in the regular season.
Umarım finale Galatasaray'la biz kalırız ve onlar bize sezon içinde 2-0 yendiği için onları finalde 3-0 yenmek istiyorum. Bence bunu yapabilirim. Onun dışında Bolu'ya karşı da Kazanmak istiyorum ve geçen split zaten kazanmıştım iki kere ama bu sefer finalde kazanmak istiyorum.
Ama üst tarafta bir kapışma var. PVD yakalandı.
Yakalandı ve çok fazla sıra aldı PBD. Hiçbir şey kullanamadan düşüyor burada. Sadece ultiyi çıkardı elinden düşmeden önce. Çok uzaklardan Paranoya ama geldiği gibi sersemletildi.
Köfte de düştü.
Hemen koruyucu melek devrede Sovan'dan. Güzel bir agresif oyun sıçrayla köfteyi almıştı. Fefebus ittiriyor orada. Diğer tarafta Tayfun skoru bu noktada Black'e yazıldı. Fefabulus'a düşmek üzere.
Katliam Ruvelius'u da Bono ve Gio ikilisi de Ruvelius'u yakaladı üst tarafta.
Ve kayıpsız bir skor.
Yani müthiş bir takım savaşı oynadılar.
İkinci Nexus Kulesi de düşüyor. Nasr 8. galibiyetini alıyor böylelikle.
Ve NASR ESPORTS 30. dakikada tek bir savaşta bitiriyor mücadeleyi.